Adamı ceyran çarpsa daha iyiydi, adamın anasını sikmiş.
Alo.
Hocam ben oruçluyken ölsem ne olur acaba?
Siz ne meslek icra ediyorsunuz acaba?
Benim kerhanelerim var.
Pezevenksiniz yani.
Bizim tuvaletin sifonu bozulmuş.
E.
Yani sifonu çekmeyince çok kötü koku yapıyor.
E nereye sıçacağız peki?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Yani diyorum ki sıçmak bir kenara, işeyince bile çok koku yapıyor kardeşim. Dün benim çok tuvaletim geldi, gidip tuvalete işemedim.
Aferin sana. Neye işedin peki?
Yeter kardeşim, sen daha fazla içme istersen.
Bırak ya, sana ne? Ne? Ne var oğlum?
Sabah sabah midene dokunmasın, asitlidir bu kardeşim.
Ya bıraksana, sana ne amına koyayım ya?
Ben onun içine işedim.
Ne dedin?
Onun içine işedim ben.
Sen ne biçim mahluksun be adam? Ağzın dursa götün durmuyor. Götün dursa ağzın durmuyor.
Merhaba. Odama bir fıstık yollarsanız.
Odanızda fıstık?
Ha, fıstık fıstık. Kuşum için.
Kuşunuz için fıstık. Bekir Bey, sizin kuşunuzdan bize ne? Öttürmek istiyorsanız gidin dışarıda öttürün kuşunuzu.
Hanımefendi bakın bağırmayın. Uyuyan kuşu uyandıracaksınız. Sonra zapt edemiyorum. Beni de...
Ceylan çarpıyor lan. Adamı ceylan çarpıyor lan. Adamı ceylan çarpsa daha iyiydi, adamın anasını sıkmışsın ya.
Alo.
Hocam ben oruçluyken ölsem ne olur acaba?
Orucunu pamukla açmış olursun, ne olur?
Ay hocam sakin.
Kadın eşine boşanma davası açıyor. Diyor ki hakim bey, çocuğun bende kalmasını istiyorum. Sonuçta dokuz ay onu karnımda taşıdım. Hakim kocasına dönüyor. Kadını duydunuz. Ki sonuç olarak haklı da. Başka demek istediğiniz bir şey var mı? Adam diyor ki olmaz olur mu hakim bey? Tabii ki de diyeceklerim var. Sayın hakim, diyelim ki canınız soğuk bir kola istedi. Makineye parayı attınız ve kola size geldi. Şimdi bu kola makinenin midir yoksa parayı içine atanın mı? Hakim cevap veriyor. Yaz kızım. Çocuk babada kalacaktır.